Yılda Atatürk'ün yolunda.
Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Cumhuriyet devrimi kazanacak. Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte. Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye. Ya istiklal ya ölüm.
doksan birinci yılda Atatürk'ün yolunda.
doksan birinci yılda Atatürk'ün yolunda. doksan birinci yılda Atatürk'ün yolunda.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Cumhuriyetiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk genci devrimlerin ve Cumhuriyet'in sahibi ve bekçisidir.
Türk genci devrimlerin ve Cumhuriyet'in sahibi ve bekçisidir.
Bunların gereğine,
Bunların gereğine
doğruluğuna herkesten çok inanmıştır.
Doğruluğuna herkesten çok inanmıştır.
Yönetim biçimini ve devrimlerini benimsemiştir.
Yönetim biçimini ve devrimlerini benimsemiştir.
Bunları güçsüz düşürecek,
Bunları güçsüz düşürecek,
en küçük ya da en büyük bir kıpırtı
en küçük ya da en büyük bir kıpırtı
ve bir davranış duydu mu?
Ve bir davranış duydu mu?
Bu ülkenin polisi vardır.
Bu ülkenin polisi vardır.
Jandarması vardır.
Jandarması vardır.
Ordusu vardır.
Ordusu vardır.
Adalet örgütü vardır.
Adalet örgütü vardır.
Demeyecektir.
Demeyecektir.
Elle, taşla, sopa ve silahla, nesi varsa onunla kendi yapıtını koruyacaktır.
Elle, taşla, sopa ve silahla, Nesi varsa onunla kendi yapıtını koruyacaktır.
Polis gelecek, asıl suçları bırakıp,
Polis gelecek, asıl suçları bırakıp,
suçlu diye onu yakalayacaktır.
Suçlu
G P diyor ki Türkiye'yi böldürtmeyeceğiz. Atatürk devrimini yeniden örgütleyip başıdik bağımsız Türkiye'yi yeniden kuracağız.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye. Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
yirmi dokuz Ekim Türkiye'de bir anma, kutlama değildir. Bir mücadele gündür. Bunun kararıyla dört bir yanında Türkiye'nin Mustafa Kemal'in askerleri sokaklara çıkmıştır. Ve Mustafa Kemal'in askerleri olarak diyoruz ki Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden kuracağız ve aydınlanma devrimini yeniden örgütleyeceğiz. Türkiye'yi böldürtmeyeceğiz.
doksan birinci yılda Atatürk'ün yolunda.
doksan birinci yılda Atatürk'ün yolunda. doksan birinci yılda Atatürk'ün yolunda.
Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte.
Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte. Bayrak yürekte, Atatürk bilinçte.
Bağımsızlık bayrağı daha daha yukarı.
Bağımsızlık bayrağı daha daha yukarı. Bağımsızlık bayrağı daha daha yukarı.
Evet değerli arkadaşlar, basın açıklamamız eylem şey, burada sona ermiş.
Cumhuriyetimizin doksan birinci yılını böyle olaylar yaşanırken kutlamak istemezdik. Aslında bu tam bir kutlama değil. Mücadele günü, mücadelenin ne kadar gerekli olduğunu her geçen gün çok daha iyi anlıyoruz. T G B'li gençlerimiz geleceğin teminatıdır. Onlara güveniyoruz. Atatürk, Cumhuriyeti gençliğe emanet etmiştir. Atatürk'ün evlatları görevlerini yapıyorlar. Cumhuriyet kazanımlarını yeniden kazanacağız. Atatürk devrimlerini yeniden kuracağız ve tamamlayacağız. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Biz kendimize güveniyoruz, Cumhuriyetimize güveniyoruz ve Türk halkına güveniyoruz. Yanımızda mücadeleye davet ediyoruz.
Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimiz, e, biraz önce açıklamamızda da yaptığımız gibi çok zor şartlar altında doksan birinci yılını kutluyor. E, ülkemiz son zamanlarda e, terör olaylarının iyice arttığı ve ülkenin bölünme sürecine sokulmaya çalışıldığı, iç savaşın çıkarılmaya çalışıldığı bir dönem içerisinde. E, buna rağmen Türkiye'nin dört bir tarafında e, bizler